Arkadaşlar, hep bir kadına anlattım. Öyle sandılar ya da öyle düşündüler ama bu sefer kendime anlattım. Bu sefer bilmem artık vicdan azabından herhalde olsa gerek. Dinliyor musunuz? Birini çok sevdim, onu çok üzdüm. Belki onunkine eşit değil hüznüm. Harbi kadındır, dobradır düzdür. Ciğerlerimdeki katranı o süzdü. Yalnız hissetmemi sağladı. O yokken yalnızım anladım. Yalnız adımlarken dağları, adımlarıma pişmanlıklar bağladım. Onu beni sevdiğine pişman ettim. Bu hal beni kendime düşman etti. Biliyorum bana çok güç sabretti. Bense bu sabrını darp ettim. Bana olan güveniyle yattım. Aşk güneşi sonsuza dek battı. Bana verdiği emaneti sattım. Hak etmediği ihaneti tattı. Bana gerçek beni hatırlattın. Hatırladıkça da tırlattım. Sana mutluluğu çok gördüm. Çünkü çok mutlu, çok kördüm. Bencildim sarhoşken sayende. Sarhoştum her gece himayende. Bütün güzellikler tek bir alemde. Tabii bu alem önce sana binaen de. Sökülmen mümkün değil içimden acısız ki canım, canımın en küçük yapı taşısın. Yüreğim yangın yeri, nefessiz bacasız bu hengamede. Seni canlı tutmak cabası. Kader nasıl izin verir güneşle yaza? Biz hala ayrıyken kavuşmaya. Çok geliyor geceler gün eşken aza. Sığmıyorken dualar avuçlara. Dualar gerçek olmasa bile, gerçekler dua olabilir yine. Gönül yolundan geçeni bile, geçip gitmeyecekten dile. Ay yüzlüm bulutların arkasında, gönül bir güzellik beklemiyor Kasım'dan. Güneş hapis yatar parkasında. Ben doymuyorum, sen harikasın da. Saç tellerin peşinden koşturur yerleri. Ruhumla bedenimi kavuşturur ellerin. Ayakların aşar bin bir türlü engeli. Nefesin yarar göğü, bozar tüm dengemi. Seni bir kez gördüm ya görmesem de olur. Sevdiğimi gözlerimde görmesen de olur. Sevmediğini anladıktan sonra beni, sevdiğimi gözlerinden öpmesem ne olur? Ne olur şimdi ansızın beni bulsan. Sen sussan ben hala seni duysam. Bırakmam bir kez daha seni bulsam. Susmam bir anlık olsun beni duysan. Ne hissettiğimi inan ben de çözemedim. Giz kalbe büyük gelmese de göze gelir. Yedi milyar insan toplanmışız bir yerde. Yiyip bitiriyoruz şekerden bir gezegeni. Öyle bir zaman ki şekerin bile acı. Şekerden evlerde yaşayanlar baş tacı.
Akıl acı, ben şeker hastasıyım acı, benim ilacım. Çarpa çarpa çıkışa yürür, terk ederim kalbini. Çünkü ben hürüm. Yarama boca eder zaman denen kürü, kaybolurum zamanla içimde sen çürür. Sanma ki sana meylim bağım var. Ölesiye kavruluyorum kendi yağımda. Ben her zaman uçmaktan yanayım da bir ağırlık beni her an çekiyor ayağımdan. Bu yüzden hiç göklere kalkmadı başım. Bitiremedim tümüyle içimdeki savaşı. Şeref suyum kan aşım. Ya şeref elden gider ya başım. Ölmeni yeğlerim. Ölmendense dönmemi. Dönmendense ölmemi. Ölmektense dönmeni yeğlerim. Onlar sefalarını süremeyecekken öyle ağlayacağım ki gülemeyecekler. Sel olacak, alacak civarı, bir başka gün daha göremeyecekken. Günler gece olacak, geceler ecel. Günleri boş verdim, gecelere gel. Yüzünü görmeme geceler engel. İnşallah ecel güzel bir gece seçer. Bilsem o olurum. Hazır bulamamışken kendi yolumu. Sen ne haldeysen o durumum. Çünkü benim için en oluru bu. En oluru senin yerine koymak beni. Senin yerine seninle doyurmak kendimi. Ne sen de ben eskidi, ne ben de sen yeni. Neşem de sen yeni, kesem de sen de senleri. Öldü masumiyetin yattığı koğuşta. Şimdi kalbinin odalarında fuhuş var. Özgürlüğe mahkumsun doğuştan. Belki bir anahtar yaparsın bu huşla. Teşekkür ederim.